Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'a başlıyoruz. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. 9 abone oluyoruz. 10 olacağız. Arkadaşlar bundan sonra haftada 2 video geliyor. Bir PUBG, bir Minecraft, yani hafta içi. Hafta sonu da 6 video geliyor. Minecraft'a da başladık. Ben önceden hesaplar falan açmıştım arkadaşlar. Satın aldık bunu. Hastayım arkadaşlar, sesim falan kötü. Şimdi yeni oluşturacağız arkadaşlar. Yeni dünya oluşturuyoruz. Şunu hayatta kalmaya yapalım. Zorluk normal olsun. Oluştur diyelim arkadaşlar. Hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hafta sonu 6 video geliyor arkadaşlar. Onu beklemede kalın. Zaten o videoda 8 aldığı için o da artık hafta içi gelecek. Ben ne dedim abi, 8 tane gelirse dedim abi. 5 tane 5'in üstüne çıkarsa abi dedim. Yaparız dedim. Şimdi arkadaşlar şöyle odalarımızı ilk olarak toplamaya başlayalım. Yatak yapacağız. Onu yapacağız. Bunu yapacağız. Çok zor arkadaşlar. Seriyi de başladık. Bunu biraz uzun tutalım. Uzun sürdürdüm arkadaşlar bu seriyi birazcık. Çünkü olaraklarımızı toplayarak başlayalım arkadaşlar. Şimdi bayağı bir odun toplayalım arkadaşlar. 10 tane yapalım yeter, bakalım kaç tane olacak ona göre. Sonra bunu 5 tane yapalım. Arkadaşlar ben bir 15 tane odun yapıp hemen geliyorum. 15 tane yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben 17 tane yaptım. 15 dedim ama 17 yaptım. Arkadaşlar benim Minecraft'a başlamamın sebebi arkadaşlar. Yani güzel oyun. Hep seviyordum. Başlamak da istiyordum aslında. Burada rahat. Buradan yürü alalım. Gel lan buraya. Arkadaşlar 10 abone olunca da istediğiniz bir videoyu çekeceğiz. Şüphesi değil. Gel lan buraya, gel buraya. Ya oğlum kaçma, gel şuraya. Öl artık. Hiç çıkmadı ya. Şimdi önümüzdekilerle ne yapabiliyoruz? Ay. Şurada, şurada kalsın.
Şunları hemen alalım. Bir tane bundan yapalım arkadaşlar. <coughs> Böyle. Ben yatak yapmam lazım ya. Yatak nasıl yapılıyor ki? Dur. Dur. Evet. Yatak. Aa, bunu buradan yapıyoruz. Okay. 3 yürüyüş tahta arkadaşlar kolaymış. Evet. Şu evimizi bir yapalım. Arkadaşlar ilk önce. Evi buraya yapıyoruz şimdilik. Domuzcuk çekilir mi lütfen? Bak hastayım zaten, sizinle uğraşmak istemiyorum. Bu niye koyduk ya? Şimdi arkadaşlar 64 tane alalım. Ya 64 tane yetmez biliyorum. Şimdi küçük bir ev yapacağız. Bu da bizim Dodo evimiz olacak. Dodo. Şöyle evimizin içinde ağaç da olsun da ağaçlarla yararlanalım arkadaşlar. Dur. Aa, bili bili. Gel kız buraya. Bili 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 bili. Oh, açlığımızı da aldı arkadaşlar. Açız, aç değiliz ama arkadaşlar iyi gidiyoruz. Başlamamıza rağmen. Devam edelim. Yani şöyle fazla bir olmaz ya. Şurada bizim arkadaşımız olsun. Dur şunu kapatalım hemen. Arkadaşlar yararlanmak önemlidir. Yeter içeri. Ya gidersek gitti. Sana uğraşacağım. Ama bizim ilk önce yatak yapmamız lazım. Dur. Hemen koyun. Koyun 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 koyun. Yoksa uyuyamayız. Ya, gel lan buraya. Evden de uzaklaşmayalım. Vay. Koyun bitti arasını. Ev neredeydi lan? Hayır burada. Diğer koyunlar nerede? Allah. Ya bir tane yünü ne yapacağım? Allah. Neyse ya. Bu. Mahvolduk arkadaşlar. Evimiz nerede? Ev nerede? Ev nerede lan? Evi de kaybettik, hayırlı olsun.
Ve burada bir yerde. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz da biz şey bulalım ya, boşver. Onu daha yapmamıştık. Oha, suyun altına bak. Arkadaşlar, bir de aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmanız yeterli olur. Şimdilik. Ve arkadaşlar, ilk bölüm sıkıcı olabilir. Normal. Diğer bölümlerde tarla yapacağız. Lan oğlum. Dur, şunları da alalım da evimize de dikeriz. Hastayız. Hastayım ben, ölürüm ben. Şuraya yürü. Bura mı lan bizi? Karşıya gidelim. Araba.